Herkese yeni bir farming videosundan selam arkadaşlar. Bugün bir önceki videoda seraları kurmuştuk. Bir yavaş yavaş gidelim oraya doğru, bir bakayım. İşçiler mahsulleri dışarı bırak paketleyecekti. Palet halinde bir bakalım. Bu arada videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Oo, hazır etmişler ya. Ha. Hazır etmişler de ben de bunun taşıyacak römork yok. Dur. Bu durumda ne yapıyoruz? Kimin kapısını çalıyoruz? Cumhur Bey. Hadi gidelim. Öyle. Gidelim bakalım. İyi de mahsul çıkmış ha. Aman Cumhur'un oraya doğru gidelim. Bak bak bizim kerataya bak. İnşallah evdedir. Bakalım. Dışarılarda yok. Cumhur. Allah Allah. Bir bakayım bahçede mi? Nerede? Nerede bu ya? Aa, orada orada.
Ya bu üzümler de olmuş. Bayağı bir hasat var herhalde ya.
Konuşuyor.
Şuralarda bir makine de almamız lazım aslında. Bu kim ya?
Korktu.
Allah Allah. Erdal amca.
Selamun aleyküm. <laughs>
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun ya burada?
Ne yapayım ya? Baksana üzümler olmuş. Sen ne yapıyorsun?
Oo. Ya benim serada kurmuştuk ya geçen bölüm.
He.
Olmuş mahsuller dışarıda, yoldan geçen arabalar hep toz ediyor ya. Onları alabilecek vakit var mı? Senin römork var biliyorum, bende yok.
Alalım. Alçak yükleyici var bende yalnız.
Tamam, olur olur, o da olur.
Olur mu?
Alalım bir zahmet ya 5 dakika.
He iyi ya. Ya bir ay geçti. Sen topladığın ikinci mahsul oldu herhalde.
Aynen. Evet evet, bu ikinci mahsul. Senin de üzümler olmuş maşallah.
He ya ben de şu makine işine falan gireceğim. Şu krediyi falan bir ayarlayayım da.
Tamam, şu işleri halledelim. Buna da başlarız ya.
Tamam olur. Sen şey yap o zaman. Sen geç, ben getireyim makinayı.
Tamam hadi.
Traktör de lazım mı? Getireyim mi traktörü?
Yok yok, traktör var ya. Alçak yükleyici olsa yeter.
Tamam o zaman hadi benim ufağından getiririm ben, seninkini kullanırız orada.
Tamamdır.
Tamam Erdal amca. Vallahi dostlar gördüğünüz gibi şöyle üzümler bayağı olmuş. Bu üzümleri de bir ayarlamamız lazım. Şu Erdal amcanın bir işlerini halledelim hemen. Oradan sonra bizim küçük adamla çıkalım ya.
Allah razı olsun.
Zaten elektrikte bir şey olmaz.
Cumhur da hiç kırmıyor. Komşuluk bunu gerektirir. Şöyle traktörümüzü alalım da. Buradan geçebilecek miyiz? Geçer büyük ihtimalle. Gidip mahsullerimizi toplayalım. Yolun kenarına yerleştirmişik seraları. Araçlar tozundan etkileniyor biraz. Şöyle İsmail dayının yanına çekelim. Evet.
Şu Erdal amcayı bir arayayım ya. Ne yaptı ne etti bir çaldırayım bakayım şu Erdal amcayı bir.
Güzel güzel. Mahsul verim. Domateslere bak. Serada yine var, olmaya devam ediyor. Sularını tamamlarız. Bu ne? Kargalar. Rahat durun.
Alo.
Alo efendim.
Erdal amca.
Efendim Cumhur.
Ya şu benim alçak yükleyici mağazanın orada kalmış. Onu ben bir alayım geleyim.
Ha tamam, ben seraların yanındayım ya, bekliyorum seni.
Tamam ya bizim amcaoğlu vardı, o almış da.
Ha tamam sıkıntı yok.
Alayım geleyim, getirmemiş.
Tamam sıkıntı yok, tamam.
Tamam hadi görüşürüz.
Arkadaşlar videoyu durdurayım. Alçak yükleyici gel şuradan gelirken videoya başlatırım. Evet bekliyoruz. Gelir şimdi ya. Şeylere baksana. Çileklere. Bakalım.
İnşallah Erdal amca da çok beklememiştir.
Aha.
Nerede kaldı diye falan söylenmez.
Aha geliyor gönlümün efendisi.
Ha, şöyle. Da şöyle kenara gireyim de.
Vay vay vay.
Bu olmadı buraya taşırız ya. Heh.
Hoş geldin Cumhur ya.
Evet. Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasıl makina?
Biraz süper süper. Biraz geç kaldın.
Ya bizim amcaoğluyla konuştuk biraz ya.
Ha, iyi. Hadi dolduralım. Aynen.
Mustafa'yı biliyorum, mıy mıy konuşuyor.
Aynen aynen doğru.
Vallahi. Sen istersen getir, ben yükleyeyim.
Tamam olur. Tamam. Sen sıralarsın.
Ben sıralarım. Olmadı biraz. Makineyi biraz geri çekeyim, dur.
Tamam. Bunu kaça aldın sen ya? Bana da lazım bu böyle bir şey.
Ya olmadı sana da bir tane alırız ya. Bu ucuz ya, bana ucuza geldi bu. 17 bin dolar falan herhalde.
İyi bakalım ya, bak hayırlısı.
Aynen, sen bana getir getir bırak, ben yüklerim ya, üst üste atarım.
Bunlar nereye satıyoruz biliyor musun?
He biliyorum, bu market var bir tane.
Anladım.
Orası alıyor ya.
Biraz ileri git istersen şurayı alalım.
He alak.
Bakalım kaç para kazandıracak burası.
Vallahi bilmiyorum hiç, ben de şey yapmadım. Bir bakarız ya.
Tamam.
Ne kazandırıyor, ne yapıyor. Senin bu damlama su mu ya?
Aynen aynen. Vay vay vay.
Bu kasalarla toplaması güzel olmuş ya.
Yani aynen güzel olmuş.
İstersen sen bin çek traktörü.
Tamam.
Hem arkadaşlar görmüş olur.
Diğer tarafa geliyorum.
Bir bağla istersen.
Aynen aynen.
Heh. Gel. Devrilmesin. Bayağı da mahsul birikmiş ya. Aa böyle içeriye doğru gir istersen.
Tamam.
Gel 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 gel.
Ha böyle yanaş. Az geri gel istersen. Şey yapmasın, yola kapatmasın, biliyor musun, laf ederler.
Aynen. Böyle iyi mi?
Tamam böyle yüklerik. İyi iyi.
Tamam.
Yüklerik ya. Şuradan ben şöyle geçeyim de.
Senin üzüm işleri nasıl gidiyor?
Ya benim üzüm işleri güzel. Şu makineyi almam lazım. Bu hafta kredi çekeceğim ya.
Baya da pahalı o ya.
Vallahi kiralamayı düşünüyorum ya.
Yani daha mantıklı.
Aynen.
Daha mantıklı. Resim çekelim şöyle. Vay vay vay. Domates.
Şurada bir mola mı versek ya?
Domates.
Bir çay mayı çek ya.
Olur ya, sıkıntı yok. Bitti herhalde ha. Ha, şu yukarıda bir tane daha var.
He, onu da getir atak.
Onu da getireyim, başka yok.
Hemen.
Aynen.
He, şey yapmasın ya. Kalmaz.
Şöyle. Şöyle bırakayım ya. Bu traktör çekecek mi bunu ya?
Bu benimki çekmez.
Ha. Ben traktörümü getireyim o zaman da ona bağlayalım.
He he, ben çıkarayım bunu, seni traktöre bağlayak.
Tamam. Traktörümüzü çalıştıralım.
Ben seni buraya bırakayım ben.
Bırak bırak, bir şey olmaz. İsmail Dağı'nın yanında bir şey olmaz. İsmail.
He, İsmail dayının traktörün yanına. Böyle bırakayım. Gel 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 gel. Heh, kaldır kaldır.
Ha.
Heh.
Tamam.
Tamam. Oğlum bu kabloları mabloları karışık biliyor musun?
Aynen. Sen küçük traktörle önden git, ben bilmiyorum bunlar bırakılacakları yeri.
He.
Bir de o var.
Tamam, sıkıntı yok ya.
Tamam, sen önden git, ben seni takip ederim.
Tamam, sıkıntı yok. O zaman ben önden gideyim.
Tamam.
Hadi gel.
Geliyorum. Evet, mahsulümüz bitti. Bakalım ne kadar para verecek. Küçük enişte.
Buradan sol yapalım. Şöyle sinyal vereyim de görsün Erdal amca.
Tamam.
Bizim bu küçük oğlan da fena iyi ya.
Bakalım neresiymiş.
Geliyor herhalde Erdal amca. Şöyle bir aynalardan bir bakak. Evet, geliyor geliyor.
Burası mı acaba? Götürelim bakalım. Otobana çık.
Bakalım ne kadar para çıkacak. Onundan bir hesaplamasını yaparız artık.
Nereye götürecek bunlar? Şöyle içeriden sürelim biraz. Allah Allah. Buralarda da iyi tarla var ha. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmayayım. Yaklaştığımız zaman başlatırım. Evet. Cumhur Bey'den işaret geldi. Yaklaştık herhalde. Buralarda daha önce hiç gelmedim. Burası neymiş böyle ya?
Şuradan sağa döneyim de Erdal amca anlasın ya. Sinyal vereyim de.
Aha, sinyal verdi. Burası demek ki. Ne kadar yol geldik ya. Şuradan market var. Orası mı acaba? Aman dayı, aman ne yapıyorsun? Allah Allah.
Şöyle traktörü bırakayım ben. Erdal amca gel gel abura abura gel.
Tamam, geliyorum.
Aa, sol tarafa yanaşacağım.
Tamam.
İçeride güvenlik falan vardı.
Bakalım. Ne kadar para ediyor?
Ne kadar paramız olmuş?
1700 dolar.
Güzel, Allah bereket versin. İlk sevkiyatta.
Yani. Evet. Ben de videoyu kapatayım. Cumhur, eline koluna sağlık.
Rica ederim, eyvallah, sağ olasın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.